Kalbine danış. Kalbini, zamanı ve mekanı aşan bir varlık olarak düşün. Duyuların vasıtasıyla kalbini etkileyecek etkenleri en aza indirip, yapmak istediğin şeyi kalbine danış. Kalabalıklar içerisinde kalbini etkileyenler çok olacağından, kalbine etki edeceklerin uyuduğu bir gece vakti, yani her yönden yalnızken, almak istediğin kararı kalbine sor. Hissettiğin sonucu bilgi ve istişareler ile irdele. Çıkan kararı aklın almıyorsa, senin bilemediğin ve hesaplayamadığın faktörler sebebiyle bu kararın olası en doğru tercih olduğunu er ya da geç görürsün. Kalbini, ruhun ile temas kurabileceğin bir konak gibi, ruhunu her şeyin farkında olan bir varlık gibi düşün. Ruhun, seni daima faydalı olana sürüklemeye çalışacağından, kalbin de bir nevi ruhun ile baş başa kalmayı başarıp, yapılmasının doğru veya yanlış olacağını hissettiğin şeyin nedenlerini keşfetmek için kapsamlıca araştırdığın halde, çıkan doğru karara aklın yatmıyorsa ve kesin bir karara ihtiyacın varsa, doğru hissettiğin kararı zorluklara rağmen tercih et. Kalbine danış.